Selamlar, ben Berk. Medipol Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinde okuyorum. Bugün seninle birlikte tyt fen adına konuşacağız. Tüm alanlar için uygun ve genel bir video. Sözelciysen de, eşit ağırlıkçıysan da, sayısalcıysan da bu video senin için. Evet, şimdi hazırsan videoya geçelim. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Eşit ağırlıkçıysan ve sözelciysen TYT Fen'den korkmaman gerekiyor. Gerçekten sana göre bir şeyler de var. Çalış ve bedava net kazan. Yani gerçekten gidip de sosyalden 4 yapıyorsan onu 5'e çıkartmakla uğraşmak yerine 0 yaptığın biyolojiyi 3'e 4'e çok rahat bir şekilde çıkartma şansın var. Öncelikle kimya ve biyolojiye bakmanı tavsiye ediyorum. Çünkü çok daha kolay ve hızlı akan dersler. Fizik bir tık daha uğraştırıyor ama bu kimya ve biyoloji kısmı çok daha hızlı bir şekilde ilerleniyor. Tabi bunları yapman için önce kendi alan derslerini, AYT'deki edebiyatı, tarihi, coğrafyayı bir şekilde halledip kenara koymuş olman gerekiyor ki ondan sonra tyt fen çalışıp ufak tefek net artışlarına ihtiyacın olsun. Öncelikle konuları kısa ve çok sağlam şekilde anlatan kanallardan bahsedeceğim. Çünkü eşit ağırlıkçı olsaydım gerçekten hızlıca video izleyip konunun mantığını kavramaya çalışırdım. Üstüne çok fazla uğraşmaya gerek yok çünkü. Kimya için Kimya Adası'nı tavsiye ediyorum. Normal hızını 1.5x'e alıp böyle TYT konularını hızlı bir şekilde ilerletebilirsin. Biyoloji adına Bekir Avşar. Bekir Avşar'dan izlemeni tavsiye ediyorum. Çünkü videoları kısa ama sadece nokta atışı yerleri değiniyor. O nokta atışı yerleri zaten hallettiğinde sıfırdan bir yerlere çok rahat gelmiş oluyorsun. Fizik adına da Umut Öncül'ün TYT kısmına bakabilirsin. Mantıklarını da kısa kısa kavratıyor ama dediğim gibi önce kimya ve biyoloji oturtmanı tavsiye ediyorum. Bu videoları izlerken ne yapacağız? Yanımıza bir kağıt alacağız veya bir defter alacağız. Kısa kısa notlar tutacağız. Hani gidip videodaki her şeyi yazmayın. Bu da sana çok zaman kaybettirecek. Videoyu izle, her sayfayı atladığında böyle o sayfayla alakalı ufak tefek notlar al. Kağıda ufak bir göz attığında bile videonun o bölümü aklına gelecek şekilde notlar alman gerekiyor yani. Onun dışında eğer vaktin varsa soru bankasından ufak tefek birkaç test çöz. Vaktin yoksa da tyt fen denemesi al karşına ve oradan hızlı hızlı çözümler yap. 20 soru günde bir tane atsan zaten hani yavaş yavaş o üst üste eklene eklene artacak sayılar. Şimdi gelelim tyt fen adına en çok çıkan konulara. Öncelikle fizikten başlamak istiyorum. 9 senede 7 tane soru getirmiş karşımıza ve gerçekten temel bir konu. Üstüne çok kafa yormana gerek yok. Oturup 1-2 saatte halledebileceğim bir konu ve karşına minimum bir soru gelmesi çok muhtemel. Onun dışında maddeye bakmanı tavsiye ederim. Yine aynı şekilde 1-2 saatte hızlı bir şekilde oturtabileceğim bir konu. 9 senede 7 soru getirmiş. Onun dışında ısı, sıcaklık ve genleşme var. Bu konu madde ve fizik bilimine girişe göre bir tık daha uğraştırıcı. Ama hallettiğinde sana garanti bir net getiriyor. 9 senede 14-15 tane soru geldi buradan. O yüzden ısı ve sıcaklığı da halletmeni tavsiye ediyorum. Son olarak optik var. Optik de kesin gelecek bir konu. 1 veya 2 soru garanti çıkıyor. O yüzden vaktin bolsa ve oturup 1-2 gün harcayabilecek şekildeysen optikte çalışabilirsin. Şimdi gelelim kimyaya. Kimya için hızlı bir şekilde halledebileceğim ve garanti net getirecek konulardan kısaca bahsedeceğim. Kimya bilimi. Kısa bir sürede halledebileceğim bir konu ve 9 senede tam 23-24 tane soru getirdi. Hızlı bir şekilde çalışıp hemen garanti neti cebine koyabilme şansın var. Onun dışında madde ve halleri.
Maddenin halleri yine kısa bir konu. Oturup hani herkesin bildiği genel temel şeyler var. Ufak tefek sadece bilmediğimiz birkaç bir şey var. Onun dışında çok sıkıntı yaratmayacak bir konu. Bu da 9 senede 14 tane soru getirmiş. Yani bu da bu sene gelmesi çok muhtemel demek. O yüzden oturup çalıştığında yine bir neti garantilemiş olacaksın. Bunlar dışında kimya her yerde var. Yine kısa ama sık gelen bir konu. Atom yapısı var ve karışımlar var. Karışımlar zaten eşit ağırlıkçıları da çok zorlamaz. Genel olarak matematikte bu yüzdeleri kullanıyoruz. TYT'de ekstra ekstra bir soru gelmiyor. Genel bilgiler sadece ufak tefek yüzde işlemleri yaptırıyor. Çok rahat bir şekilde anlayabileceğin bir konu yani. Kısaca göz atarsan seni çok rahatlatacak. Bir de periyodik sistem var. Biraz vakit harcadığında kafanda oturtacaksın ve gelen soruyu yine kaçırmamış olacaksın. Şimdi gelelim biyolojiye. Biyoloji gerçekten biraz vakit harcayıp sık tekrar ettikten, göz attıktan sonra aklından asla çıkmayan bir ders. Burada yine bir 4-5 tane farklı konu vereceğim. Bu 4-5 konuyu hallettiğinde yine cebine garanti netleri koymuş olacaksın. Bunlardan birincisi temel bileşenler. Zaten ilk konu bu karbonhidratlar, proteinler, yağlar vesaire. Bunları oturttuğunda bir soru zaten oradan genellikle gelmiş oluyor. Bunu cebine koymuş olacaksın. İkinci konu sınıflandırma. Sınıflandırmada çok bir detay yok ama her sene gelen bir konu. Biraz vakit harcaman gerekiyor tabii. Yani kimya bilimi veya işte fizik bilimine giriş gibi aşırı kısa bir konu değil yani. Oturup biraz mesai harcaman gereken bir konu. Ama rahat bir şekilde halledeceğini düşünüyorum yine. Onun dışında kalıtım var. Kalıtım bol soru çözmen gereken bir konu. Bunun hakkında yalan söyleyemeyeceğim. Konuyu çalıştıktan sonra oturup sık sık soru çözmen lazım ki mantığını tam olarak kavra ve gelen denemelerde de kaçırmadan yapabilirsin. Bu konular dışında da ekosistem ekolojisi genel olarak gelebiliyor TYT Fen'de. Ve mayoz mitozdan da çoğunlukla her sene soru geliyor. Bunlara da biraz vakit harcarsan, eşit ağırlıkçıysan mesela, alan derslerini tamamen hallettiysen gelip buraya bir iki gün mesai harcayıp garanti netleri yine tekrardan cebine koyabilirsin. Evet, kısaca garanti net getirebilecek konulardan bahsettim. Bu konular da bu şekildeydi. Gelecek efsane videoları kaçırmak istemiyorsan abone olup abone ol butonunun yanındaki zile basmayı unutma. Eğer sorun varsa yorumlardan veya Instagram'dan da bana ulaşabilirsin. Sorularınızı da cevaplayacağım. Ekstra istediğin videolar varsa da aşağıda belirtebilirsin tekrardan. Bugünlük de bu kadar. Selamlar.